Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Abilerim, kardeşlerim, benim gibi acemi tırcılar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükür elhamdülillah iyiyim. Ee, şu an dorsemizi keseceğiz. Şöyle göstereyim. Ee, ne yapmamız gerektiğini tek tek elimden geldiğince dorse kesme işinde en önemli şeylerin püf noktaları ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz. Ben kamerayı bir kafama alayım şimdi. Evet abiler. Hemen eldivenimizi alalım. Bakın şimdi dorse kesmenin, inşallah sesim bu arada iyi geliyordur. Dorse kesmenin ve bağlamanın en önemli püf noktası aha şu arkadaki zıkkım. Şimdi abiler hiçbir şey yapmadan, yani arabadan iniyoruz. Direkt gelip direkt yapacağımız şey bu. Şurada gördüğünüz kırmızı imdadı çekiyoruz. Bakın bu dorsenin kendi imdadıdır. Bu da e, siyah, şöyle bastığın zaman <clears throat> körüklere böyle bir hava gönderir, açar. Yani e, şeyleri açmak için, yani balataları açmak için yaptığımız bir işlem. Bu çok şey değil ama test diyor. Bakın burada da yazıyor zaten körükleri test etmesi için. Yani bir salar körüğü, ondan sonra geri e, tutar. Öyle bir işe yarıyor bu. Ama şu bizim için çok önemli. Bunun çekili olduğundan kesinlikle emin olmamız lazım. Dorse imdadı e, çok önemli. E, sırf bunun yüzünden hayatını kaybetmiş çok meslektaşımız var. Allah muhafaza. Öncelikle arabadan indik. Arabamızı istop ettik veya etmedik, fark etmez. Ondan sonra onu <clears throat> çektik. Şimdi bir ikinci e, önemli olan husus ise, şimdi şöyle, bunu farklı şekillerde yapan arkadaşlarımız var. Şimdi burada önemli olan e, ayak ve şöyle ayağımı bir açayım <clears throat> öncelikle. Ayak ve plate. Şimdi bakın daha hiçbir şey yapmadım. Ayağı normal seviyedeyken bakın şöyle bir göstereyim. Ayağı da bir tanıyalım öncelikle. Ayağın iki kademesi vardır. Bir şöyle en çok çektiğimizde geldiğinde e, ikinci hızlı seri olan yani. Bir de bunun bir tık daha şöyle yavaş olan, bu da boşu. Şimdi biz seri insin diye en sonuna çekeceğiz. Sonra ayağı yerine oturtturacağız. Şu şuraya oturmuş olacak yani. Sonra bakın tekerle bile ne yapabilirsiniz? Oraya oturtturduğunuz için ayağı indirebilirsiniz. Bakın daha arabanın seviyesiyle falan hiç oynamadım. Şu an yol seviyesinde. Ne yapıyorum? Ayağımı indiriyorum. Bu önlemdir bakın. Bunu sonra da yapabilirsiniz ama hani olur ya araba altından çok çıkarız falan filan. Ee, onun için bir önlemdir yani. Hani dorse yere düşmesin diye. Bunu bir daha kaldıracağız çünkü. Şimdi buradaki püf noktanın biri de buydu. Şöyle yere değdi.
Bıraktım. Şimdi geldim plate'e. Şimdi bunu iki türlü yapanlar var. Bir e, dorse şeyi ekasları yukarıya kaldırıp ondan sonra çek, çekip çıkmaya çalışanlar var. O da plate'e zarar veren bir durum. Ne yapıyoruz? Yol seviyesindeyken çekiyoruz. Bakın. Şöyle Mercedes'lerde bu böyledir. Çektiğim zaman şöyle tekrar yapayım. Bakın şu normal hali. Kendime doğru çektim. İleriye doğru çekip bıraktım. Kilitledi şu an. Açık yani plate'imiz. Şimdi ne yapacağız? <clears throat> Dorsenin altından az bir şey çıkacağız. Hemen arabamıza geçelim. Hemen arabamıza geçelim. Eldivenimizi oraya bırakalım. Evet, normalde bu işlemleri yaparken arabanız çalışıyor olabilir. Herhangi bir sıkıntı yok bununla alakalı. <clears throat> Arabamın içi de biraz dağınık. Kusura bakmayın. Arabamızı açalım. Bu arada <clears throat> normal seviyedeydi aslında. Bu da az bir seviyesi kaçmış. Önemli değil. Yani orada dikkat edeceğimiz şey yukarıya kaldırıp e, plate kolunu çekmemek yani. Plate'in içini e, bozuyor o. Evet. <clears throat> Bastım marşıma. Havamı kontrol edeyim. on. E, on hava yeterlidir yürümek için. Ama garanti olması açısından e, yani on bir on iki yaptırabiliriz. Öyle diyeyim. Evet. Şimdi çıkalım. Bakın önce e, çıkıyorum biraz. Az bir şey. Bakın az bir şey. Plate kurtarsın mil. Tamam. Şu an yeterli. Şimdi boşaldım. İmdadımı çektim. Ne yapıyorum? Şuradan şu kapıyı da açayım. Şu kolu size bir göstereyim. Evet, inşallah görünüyordur. Şöyle yapalım. Evet, bu Mercedes'lerdeki e, arka e, denge ve ekas körüklerinin kumandası yani öyle diyelim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle biraz kaldıracağız yani çok değil. Kalkıyor bakın. Yeter. Stop'a bastım. Şurada gördüğünüz gibi bakın şurada yukarı oka bastım ilk başta. Ondan sonra stop'a bastım veya sağ sol yaptığım zaman yine yeterli seviye şey almış olur. Şimdi ne yapacağız? Kolu yerine takacağız kumandayı.
Ve <clears throat> ayağı biraz daha indireceğiz. Hemen ayağı biraz daha indirelim. Bunun da sebebini söyleyeceğim birazdan. Şuradaydı eldivenimiz. Zaten şu an araya girebilecek kadar, inşallah sesim geliyordur. E, araya girebilecek kadar mesafe açılmış. Ama hani e, biz bu kadar gelmeyip de şu kadar gelseydik daha iyi olurdu aslında. Ayakları yere indirelim iyice. Bakın ayaklar bu sefer ne oldu? Havada kaldı biz tekrardan kaldırdığımız için. Ne yapıyorum? Tekrar ayağı iyice kaldırdım. Bakın şu an dorse bile kalkıyor yani neredeyse. Elimizin şeyiyle. Bunu şuraya koyduk. Ondan sonra ne yapıyorum? Arabamı dengeye alıyorum. Bakın. Arabamı hala istop etmedim. Bakın dengeye alma işi de şöyle. Ee, şu yeşil görünüyordur inşallah. Yeşile basıp şöyle bir yaptığınız zaman veyahut da şöyle de yapabilirdik. Bakın görüyorsunuz. Ekas indi. Şu an dorse arabadan kurtuldu yani. Bağımsız. Öyle diyeyim. Ee, ne yaptım? Stop'a bastım. Buradaki amaç çıkarken şey olmasın. Yani bunu sonra da yapabilirsiniz. Bunun acelesi yok. Buradaki amaç şu plate ile pimin arasını ayırıp ee, çıkarken şu plate'in şu alt tarafına bakın, iyice daha ileri gelmesin diye yağ, yani ta şuralara falan getirip çıkaranlar var bunu. Yani bu ne yapıyor? Üstündeki gresi komple e, dorseye boca ediyor. Ondan sonra yağsızlıktan araba <clears throat> plate daha doğrusu vuruntu yapmaya başlıyor. Şimdi gelelim kablolara. Hortum ve kablolara. Tek tek tanıtayım. Bu imdadın girişidir. Yani havanın daha doğrusu. Bu kupadan, çekiciden yani dorseye e, havanın girişi. Sarı olan her zaman. Kırmızı olan da çıkıştır. Kırmızıyı e, yolda giderken veya normal bir zamanda diyelim. Kırmızıyı e, aldığınız an, çıkardığınız an arka dorsenin imdadı kilitler. Tamam mı? Yani normalde frenler kilitler yani öyle diyelim. Sarıyı çıkarttığınız zaman içindeki hava bitene kadar yine o frenler sıkmadan devam eder. Bunu da e, aklınızda bulundurun. E, sarı giriş, kırmızı çıkış. O havanın, aynı havanın çıkışı. Devam edelim. Şu elektrik.
Şu da A B S'miz. İki tane daha ekstra fişimiz var. Bu bazılarında bir tane A B S fişi, iki ayrı elektrik fişi olabilir. Y kablo diyoruz ona da. Yani ucu böyle değil de e, nasıl olabilir? İşte iki ayrı küçük şunlara girecek şekilde bir erkekli bir dişili. Bakın şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bakın şurada bir çıkıntı var bunda. Bunda ise e, girinti, yani bu dişi bu erkek olacak şekilde Y'dir yani. Aynı yerden gelir. İkiye ayrılır. Biri buna biri buna. Bunlar elektrik. Şurada üstünde zaten farmar diye göstermiş, bakın gördüğünüz gibi. Bu elektriğin kablosu. Bu da A B S'nin kablosu. Burada istediğinizden başlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben önce elektriği kesiyorum. <clears throat> Bakın burada yerleri var bunun. Bu da önemli bir husus. Eğer bu yerlerine koymazsanız yolda giderken bu kablolar şuradan şanzımana iner. Şöyle Allah korusun şanzımana dolanır. Şafta şanzımana. Ondan sonra uğraşır durursunuz. Bazı arabalarda daha güzel bunun şeyleri böyle e, nasıl diyeyim, kilitleyecek şekilde oluyor. Çok uzun mesafeler gitseniz de bir şey olmuyor yani. Ondan sonra ben benden tarafta olduğu için sarıyı kesiyorum. Ve burada mümkün mertebe e, ne olur ne olmaz. Yani imdadı çektik ama bir arıza, bir sıkıntı olabilir belki de. O yüzden biraz geri duruyorum. E, Allah muhafaza şöyle bunu çektiğim zaman hani olur da bir hareket durumu olursa, hareket etme durumu, ne yapacağım? Hemen e, atlamaya çalışacağım. Her ikisinde de yani. Bunu aldım. İmdadın e, fasırtısı geldi mi size bilmiyorum ama frenlerin sesini duydum ben buradan. Şunları da birbirine dolandırmamak e, çok daha iyi olur. Görüyorsunuz çok şükür benim kablolarım hep birbirinden ayrı yani. Hiç birbirine dolanmış bir kablom, hortumum yok. Yine bunu da aynı şekilde herhangi bir şey yok. Şu an sağlamdayız. Bakın bir de bunu göstereyim. Takarken de inşallah video çekebilirsem yine göstereceğim ama e, şu ortası şuraya oturacak şekilde takıyoruz bunları da şöyle. Tam birbirini karşılayacak. Ondan sonra aşağı doğru büküyoruz. Bu ikisi e, plastik, daha doğrusu lastik olduğu için bazen birbiri üstünde kaymıyor. Bakın şu yeni, şu iyi kayıyor şu an yani, öyle diyeyim. <clears throat> Burada farklı çeşitli şeyler var. E, abilerimizin, kardeşlerimizin uyguladığı. Çoğunluğu tükürür bunun üstüne. Hani kayganlaştırsın diye. E, ama hani <laughs> biraz da e, iğrenç bir durum olduğu için şu plate'in oradan şöyle bir parmak şöyle gres alıp şuraya çalsanız o daha iyi olur. Haberiniz olsun. <clears throat> Bunu da yine yerine şöyle sağlamlaştıralım. Yolda giderken düşmeyecek şekilde olsun. Bakın şuralara <clears throat> oturuyor. İyi oldu yani şu. Buradan çıkmaz. Şunlar da çıkmaz. Şu an dorse ile işimiz bitti. Altından çok rahat bir şekilde ne yapabiliriz? Çıkabiliriz. Şimdi dorse ile işimiz bitti. Son olarak Normal dorselerde olmayan, daha doğrusu firmalarda olmayan ama yine de şöyle bir kontrol ediyorum. Bizim firmada e, olan bir durum var şu an yapacağımız. O da nedir? Hemen göstereyim. <clears throat> Evet. Kapakları mapakları da daha sonra göstereceğim inşallah. Bu arada bu kapak olayı çok önemli aslında. Ama şu an rüzgar yok. Ee, biraz gönül rahatlığıyla şey yapabiliyorum. Şunu alacağız normalde de. Yine de ben bir çıkayım. Normalde onu <clears throat> sabitlemeden dorseden herhangi bir şey alıp koymak sakat oluyor. Abiler, bu zıkkımın adı şitanga. Bu şitanganın olayında yine şöyle tarif edeyim kısadan. Biri bu uca oturur, biri bu uca oturur. Yükü sabitleriz öne, yani öyle diyeyim. Onun için ee, bu bir önlemdir yani, spanzet ve şitangalar yükü sabitlemek için. <clears throat> Şimdi ben bunu niye alıyorum? Ondan bahsedeceğim. İkiye bölünüyor böyle. Hiç istemediğim bir durum aslında ama mecbur yapıyoruz bunu. Bizim firmada şitanga çalma diye bir durum var. Varmış, varmış yani. Ben daha önce denk gelmedim ama e, herkes onu diyor. E, şitanga burada çatlamış. Şitanganı araba, dorsenden al, arabanın içine koy. Çalmasınlar, çalmasınlar. Hep büyüklerin dediği, eskilerin daha doğrusu bu. O yüzden şimdi bunu alacağız. Arabanın içine koyacağız. <clears throat> Çalınmasın diye. Çok ayıp bir durum ama maalesef öyle bir şey söz konusu. Şimdi şu aradan uzatacağım. Yani şu pis pis şeyi arabanın içine koymak hiç istemediğim bir şey ama mecbur. Anam telefon telefon. Heh. Evet. Tekrar tabi dorsemizi taktığımız zaman oraları sileceğiz. Çünkü ister istemez bunun tozu toprağı döşemeye <clears throat> geldi. Evet, arabam biraz dağınık abiler, kusura bakmayın. Evet, dorse sökme işi buydu. Ee, önemli. Dediğim gibi şöyle bir hemen özet geçelim. Öncelikle ne yapıyoruz? Hiçbir işlem yapmadan gelip dorsemizin imdadını kontrol ediyoruz. <clears throat> Sonra ayağımızı yere basıyoruz.
Bu da neden? İşte altından çıkarken olur ya, imdat tutmaz bir şey olur, dorse düşecek olursa e, veya çok kaçırırsın bir anda altından çok çıkarsın bir bilmem ne falan, hani her durum olabilir. Her şey söz konusu. Ayağı yere indiriyoruz ki buraya yere düşmesin. Dorseyi sağlam alıyoruz yani. Ondan sonra seviyedeyken plate kolunu çekiyoruz. <clears throat> Plate kolunu da nasıl çekiyorduk? Tekrarlayalım. Şöyle çekip ne yaptık? Şöyle. <clears throat> Evet bakın plate çıkarken atmış kendiliğinden. Bir daha ne yapmış olalım? Onu da tekrarlamış olalım. Şu an plate'imiz açık yani öne doğru. Mercedes'lerde bu böyle. Manda, şurada bir mandal var mesela. Bunu çekiyorsun. Ona basıp ondan sonra bu tarafa çekiyorsun. Scania'da yukarı doğru kaldırıp çekiyorsun. Arabasına göre değişik e, şekilleri var bu şeylerin. <clears throat> Kitleme olaylarının. Ondan sonra ne yapıyoruz? Arabamızı hafif ileri alıyoruz. Sonra seviyeye alıyoruz arabamızı tekrardan. Bu seviye alma işini sonra da yapabilirsiniz. Yani hortumları söktükten sonra da yapabilirsiniz. Ee, ben frenlerimi daha yeni yaptırdım bildiğim için, hani güvendiğim için diyeyim daha doğrusu. Ee, indirdim yani. Orayı sıyırmasın, unutup da şey yapmayalım diye. Veya tam seviye, yani dorse tam kalkmamış da olabilirdi. Ee, ondan sonra geri çok basıp çıkmam gerekirdi. <clears throat> Onu da kontrol etmiş oldum. Ne yaptım? Ee, altından da şimdi gördüğünüz gibi zaten şu an dorse ile e, kupa çekici birbirinden bağımsız. Sonra geldik buraya, arabamızı istop ediyoruz. Arabamızı istop etmemizin en büyük sebebi dorsenin A B S beynini bozarsınız. Araba faalken kabloları çektiğiniz zaman. O yüzden ne yaptık? İleri aldıktan sonra arabamızı istop ettik. Seviyeye aldık. Ondan sonra da hortumları ve kabloları e, çözdük. Bunu yaparken de özellikle hortumları yaparken e, kablolarda bir şey olmaz ama hortumlar frene bağlı olduğu için onu yaparken de bir ayağımız geride oluyor. Dediğim gibi bakın bunu e, hiçbir zaman unutmayın, kulağınıza küpe olsun. E, bundan dolayı canını kaybetmiş olan çok meslektaşımız var. Bu dorse geliyor böyle işte. E, aşağıdasınız tabi. Kupa yerinde duruyor imdat çekili olduğu için. Ondan sonra dorse gelip bu arada sıkıştırıyor. E, ondan sonra da maalesef üzücü bir ölüm gerçekleşmiş oluyor. Ondan sebep bunları yaparken ne yapıyorum? Bir ayağımı şu ayaklığın oraya doğru atıyorum ki oldu ya böyle yürür mürür bir şey olursa hemen kendimi aşağı atabileyim diye. Allah korusun tabi ama biz de tedbirimizi alacağız. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Ondan sonrasında da zaten yapılacak bir şey yok. Şimdi ne yapacağız? Arabamıza binip <clears throat> çalıştırıp E, yolumuza bakacağız inşallah. Ben şu an eve gideceğim. Nasip olursa. Ee, yarın sabahtan da servis mervis işlerimiz var. Servis, muayene falan filan. O yüzden dorseyi hazır buraya gelmişken ee, bırakalım dedik. Evet abilerim, kardeşlerim, benim gibi acemi tırcılar, bugünkü videomuz e, buydu. Sökme işi. İnşallah takmayı da ayrı bir video olarak yapalım. Ee, daha da böyle hani çok uzun bir video olmasın yani. Sökme e, işleminde dikkat edilmesi gerekenler bunlardı. Takma işlemini de yine yaptığımız bu işlemlerin tam tersini yaparak devam edeceğiz ama yine de onun da bir videosunu çekeriz inşallah. Ee, benden bugünlük bu kadar. Her nerede ne iş yapıyorsanız Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Ee, Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Her zaman dediğimiz gibi eyvallah.